Herkese selam, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte D S Orhan'a gülmeme challenge yapıyoruz. Evet, gülünce başka başka cezalar gelecek. O zaman e, başlatalım. Şimdi bu bakkal emmi işe giriyor.
Valla gidelim bakalım bari.
Bak bana torpilli yapacaksın ha.
Torpil.
Ne torpili yapacağım?
Gülme.
Tostu Kamuran Bey, tostu.
Arkadaşlar bu arada sessiz gülme, gülmeyeceğiz. Ne bileyim hile gibi olmasın.
Anlarsınız ya.
Daha tezgah açmadım. Yavaş bile samimilik. Böyle de bir şey sorum olacak.
Samimi. Ben seni güldürürsem sayılmaz ama.
Abartılı olmuş deme ya. Ben de zaten çıkarmayı
Sayılsın sayılsın.
Tamam hadi.
düşünüyordum.
Sonuç kantinci iflas ederek buradan ayrılmış.
O zaman konuşmak yasak.
Çocuklar kantinden niye bir şey almıyorlardı?
Çeşitlilik yoktu da ondan.
Benim niye durduk yere gülesim geliyor.
Adam kaşar pahalı diye içine A dört kağıt parçası
Benim de.
Az önceki video aklıma geliyor.
koyuyordu.
Az önce bir tane daha D S videosu izledik.
Helal paranızı müdür bey. otuz beş yıllık kantinciyim. Çocuklar ne isterse satmaya hazırım.
otuz beş yıl. Max bir hafta.
Oo müdüş peruk mu yaptın lan? Vallahi bir tek pembe kurdelesi eksik ha.
Pembe kurdele.
Sen iki haftadır hayırdır sabah sabah buraya gönderiliyorsun ha?
Ha yok hocam, bu sefer kendi istemle geldim bura. Simit poğaça falan aldım ya yerik diye.
Evet.
Vallahi hayır demem ha. Aferin lan dese ilk defa beni düşündün, duygulandım bak.
Hayır demem ha, opsiyonel.
Ayıpsın müdüş, sen helal et asıl. Karta biraz çok yüklendim galiba.
Konuşurken biraz bayar bu arada.
Lan o benim kredi kartım değil mi?
Tamam.
O, o kadar da değil.
Ha ne olmuş? Baktım Steam'e de indirim gelmiş.
Benim gibi bak.
Bir iki yüz dolar attım, helal et.
Hocam ben gideyim bari tezgah düzenleyeyim.
Müdüşün kredi kartını cukkalamış.
Güldürme.
Ne tezgahı lan? Sen şu okulun önündeki kilotlu çorap satan mısın lan yoksa?
<laughs>
Hayır.
Ya hayır ya.
Ya ya Doors'taki tüm paramı sıfırlamak istemiyor. Abi ya.
Of, boku yedik ya. Boku cidden yedik.
Daha doğrusu zaten Doors'ta eşya satın almıyoruz ki. Havalı duruyor sadece.
Sıfırlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Neyse videodan
En son sıfırlayacağız. En son sıfırlayacağız.
aynen en son en son sıfırladığımızı göstereceğiz.
Sana külotlu çorap getiririm ha, istiyor musun? <laughs>
Yok ben şu anki giydiğin kilotlu çorabı istiyorum, vereceksin mi?
Tamam Kamuran Bey, size kolay gelsin.
beş yüz bir şey yok.
Sağ olsun müdür bey.
O kadar da abartma yok. Be altı on beş kilo.
Mm-mm, mm-mm.
Lan D S nereye gitti?
Heh, falan sayılmaz oğlum. Abartma yani. Yoksa direkt gülürüz yani. Böyle demek bile sayılsa.
Lan kamu spotu, buraya gel buraya.
Bana mı diyorsun çocuk?
Ha bu üç kantinci olayı var ya, hepsi benim yüzümden iflas etti bileyim mi?
Ağzını kapatma. Ağzını kapatırsan daha çok gülüyorsun, gülersin. Ağzını böyle aç.
Ne yaptın lan adamlara?
Kardeş senin ağzın ne olmuş öyle?
Bir şey yok, bir şey
Ya.
Yüzme yüzme radyoaktif dalgası çarptı.
Ya ikincide ne var?
İki.
Aa, ikinci de uçağı silme var.
Ay üçüncüdeydi o değil mi?
Evet, ikincisinde ne vardı lan?
İkincisini unuttuk.
Eyvah dur.
Neydi lan?
Hayda, keşke bir yere yazsaydık.
Grow a Garden'deki en nadir meyvelerini sil.
Abartma. Neyse hadi silerim silerim.
İki tane.
Bir tane.
On kaç tane?
İki tane tamam, zaten Grow a Garden oynamıyoruz. İki tane. Tamam.
Hatta üç yapak. Hadi.
E, tamam. Oğlum üç tane zaten Sugar Apple'ım var. İki tane olsun bari.
Üç.
Niye lan? Ha, tamam zaten Grow a Garden oynamıyoruz. Bıraktık oyunu.
Olsun, yine de.
Almadan burayı terk et o yüzden. Lütfen canım hadi.
Bu bir savaş demektir çocuk. Oracı.
Savaş.
İkinci Bandırma Savaşı hangi yıl olmuştur çocuklar?
Bandına.
Bandana lan.
Anlatmadınız ki nereden bilek hocam?
Harbi orada hiçbir öğretmen anlatmaz.
Ulan daha dün anlattım ya. Nerenizden dinliyorsunuz beni?
Ula Alaturka tuvalet.
Arasında.
İki dakika Yağmur'u buraya gönder. Durum miyim?
Kapıyı çalıp gir lan şu sınıfa.
D S abi ikinci Bandırma Savaşı hangi yıl olmuştu?
Burası komik ya.
Ha bunu yanıtla, ne konuşacaksan konuş hadi bakayım.
Ne yılı embesil?
Hazırlayayım.
O dün Fehmi'nin tuvalette verdiği savaş.
Ne oldu? Lan tam reklam girdi ya.
Zaten ben bir şey göremedim. Baştan olacak.
Ha bunu yanıtla, ne konuşacaksan konuş hadi bakayım.
Ne yılı embesil? O dün Fehmi'nin tuvalette verdiği savaş. Bunun verdiği bilgiye ne bakıyorsunuz siz?
Çok zorlanıyoruz.
Al Yağmur'u da git buradan.
Güldüm.
Vallahi çakacağım halının ortasına, beynin tit makinesi gibi sallanacak ha.
Ya abartı oğlum çok. Sayılmaz oğlum, abartı çok.
Seninki abartı.
Yağmur alın şu şekerleri tüm sınıfa pay et. Şubeleşme planına geçiyoruz.
Ekran kartımı alacağınız D S öğretmenim.
Önceliğimiz yeni kantinciyi Comolokko yapmak. O şerefsize kimin tecrübeli olduğunu göstereceğiz.
Bunlar sınavda çıkacak. Eğer ki yapamazsanız kesinlikle puan falan istemeyin ha.
Jogolok. Jogolok. Jojo Rabbit beni.
Öğrencilerin dikkatine, kantinimiz tekrardan kullanıma açık durumdadır. Bilginize. Neyse bırak.
Yeni kapçuktan bir şey almayın ha. İçeride gördüm çorabını çıkardı, tost makinesinde ısıttı. Vallahi zehirlenirsiniz, dikkat edin.
D S ver şu mikrofonu.
Al be al, senin o dandik soğan kokan mikrofonuna da çok meraklıydık zaten.
Ya oğlum ya. Ben gittikçe fakirleşeceğim ya.
Tamam, üçüncüde ne var? Üçüncüde e, uçağın sil.
Zaten oyunu da oynamıyoruz.
O, oynuyoruz yerde be fazlasıyla.
Ben girmeyeceğim artık oyuna.
Hep oğlum ya, hep oynamadığımız oyunlar çıkıyor.
Olsun, bir şey olmaz.
Ayak tırnaklarını kesip tost makinesine atıyor.
Tamam yeter, midem kaldırmıyor bundan sonrasını.
Abartma D S. Adam yeni geldi diye uğraşıyor. İnanmayın çocuklar.
Demek öyle ha?
Ya güldün artık ama ya.
Kumru yerken dikkat et de ağzından başka cisimler çıkmasın.
Ya. Uçağımı sileceğim. O uçak zaten pek memnun değildim ya. Çok kötüydü ama.
Gel babacım gel gel.
Ben de.
Şekerin iyisi Mevlana ise karpuzunun iyisi de bende aga.
Dördüncüsü yok ki. De en son düşünürüz. Dördü üç. Ben üç, sen dört.
Tabi ablam yüz lira.
Koşun arkadaşlar, kantinde parlayan şeker var.
Tipe bak.
Ne?
İşte şimdi sıçtım ağzına, bıyığına omre yaptım.
Beş. Oğlum beş oldu lan. Ben üç, o beş. Arkadaşlar o ben üç, o beş. Düşüneceğiz.
Ne yapacağız yani? Daha ne kadar fikir bulabiliriz?
Buluruz buluruz.
Daha yeni başlıyoruz aygaz tüpünün delikli kısmı.
Abi bu şekerler çok güzel, sen de tatsana.
Ben bunu izlememe rağmen nasıl gidiyorum?
Çek lan şunu önümden. Yağmur ekibi topla, yeni plana geçiyoruz.
Yeni plan. Samax Fera.
Mübarek köpek gibi para harcayan müminler.
Hmm.
O kantinci dediğiniz soy ağacı ayva yaprağı olan dayıdan bir şey almanıza gerek yok.
Olay mı?
Çünkü bahçede artık B S Kantin şubesi var. Helal elden yapılmış sucuk ekmekler.
D S E yapmış.
Son çıkan futbol kartları. Ve Fehmi'nin ayak fotosu tüm bayilerimizde.
Benimle kayın arkadaşlar. Yürü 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 yürü.
Çocuk ölmüş.
Güldün.
Oğlum bu ne lan, izdiham çıktı ya.
<laughs> Oğlum ne yapacağız başka?
Feriha ne yapıyorsun? Ömer'in kulağını niye ısırıyor?
Altı oldu lan da ne kadar şey bulabiliriz?
D S bunu yapamazsın. Oradaki adam evi geçindiriyor. Senin gibi aptal hayallerin arasında de... Lan, lan o benim çantam değil mi?
He, gizemli kutu diye sattım ben ona, helal et.
Ver lan çantamı bana.
Gizemli kutu.
Gizemli kutu ne ya? <laughs> Dörde altı.
Benim ondan neyim eksik?
Sen bu sattıklarının vergisini ödemiyorsun. Farkında bu. Şimdi tüm kantinlerini kapat ve artık şeker de satmana izin vermiyorum.
Dört altı oha.
Bu kadar.
Benimle oynama. Söyledim sana.
Sen benim ekmeğime taş koydun ya.
Balgam kalmış içinde.
Uykunda sülaleni o kürek kadar ağzına sokup yaşamına son vermezsem ben de D S değilim.
Adam uçuyordu yalnız.
Şşt, Kamuran, bana bir müdür tostu yapsana şöyle bol malzemeli ha.
Yaparız.
Yapan müdür.
<laughs> Ya demir plaka sesi ne alaka ya? O daha çok güldürdü beni.
Beşe beşe yedi.
Salya var lan.
Yapacak bir şeyimiz kalmadı kızım, anlamıyor musun sen?
Gülmeyeceğim ona.
Adam direkt şeker satmamı engelledi.
Beşe değil beşe yedi.
Beşe yedi.
Ama öğretmenim biz sizin sayenizde ticaretin ne olduğunu
Boku yedik ki biz.
Ka- oğlum ne yapacağız başka?
öğrenmiştik.
Yok kulaklık fırlat.
Şimdi de bunu elimizden mi alacaklar?
O zaman arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz?
Hep buluruz biz, boşver.
Hayır, parlayan şeker ne birader?
Hayır.
Ben bile ilk defa duydum.
Üçünü yapalım.
Millet bir günde bağımlısı oldu.
Zaten cezayı yedik. Diğerlerini de siz karar verin.
Oh my god.
Glikoz, fruktoz, laktoz,
Çok da zor vermeyin yani.
O sırada Godzilla'yı yiyen otuz bir.
ebetoz. Oldu.
Saatin üstüne otur.
Glikoz, fruktoz, laktoz, ebetoz.
Yüzünü göster falan yok.
O abart.
Ne? O bıyığının kıl dönmesi olmaya geliyorum yasaklanan kamu spotu.
Yasaklanan.
Hatice çocuğun masrafları çıktı.
Bakayım.
Akşama hallederim.
Ya bu niye ağzı çok pis.
Biliyordun deme lan.
Neyi biliyordu?
O şekerlerin içinde kanserojen madde olduğunu.
Be.
Bu kadar veledin ölümüne sebep olacaksın ya kaktüs çiçeği.
Orada birisi ölmüştü galiba bu arada.
Ne?
Buruna bak, ağızmış.
Oyak bilmiyordum ya.
İade istiyoruz. İade istiyoruz. İade.
Birisi ölmüş arkadan.
Kamuran Bey, iade sonrası odamı ziyaret eder misiniz? Teşekkürler.
Hadi kaypak bıyıklım, duydun kelin sesini, ona doğru yelle.
Orada niye bebek var ve yok yazıyor?
Pes ettim çocuk.
Ya zaten burama.
Güldün ki.
Ya.
Bugün şekerlerde yüzde iki buçuk indirim var.
Aa, ya sekiz ne ya? <laughs> sekiz ne ya?
Arkadaşlar Poyraz boku yedi. En azından ben beş. Bana
Hadi yüzde üç olsun
<laughs>
bana
eşekler, yine insafa.
Boku yedim.
bak Poyraz'a kaç tane oluyor? Bana iki tane ceza vereceksiniz. Poyraz'a
beş bin.
dur. Üç ise çok zor.
<laughs> sekiz ne ya? sekiz.
Beyin yakar.
Birader sekiz ne amına?
Gömleğimde gömleğinde şey kalmış yalnız.
Müdür bey bileydim vallahi satmazdım.
Bir daha gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Yalan söyleme lan. Dilinin altına yirmi beş kuruş sakladın.
Eli ben kilitleyeceğim direkt.
Yok öyle.
Maalesef yarın istifa biletini almak zorundayım
Eli ben kilitleyeceğim diyorum böyle ama.
Tamam.
Kamuran Bey. Müdür bey, benim hasta çocuğum var. Ameliyat parası biriktirmem lazım. Ben bilseydim satmazdım o şekerleri.
E baksana, okusana şekerde ne var diye.
Ulan kendi çocuğunu kurtaracaksın diye kaç tane çocuğun hayatını riske attın. Zürafa geni taşıyan çükülük.
Sözlerim bu kadardı Kamuran. İyi günler. Anladım müdür bey.
Öfkemden neden üzücü şarkı geldi.
D S bağışlıyordu yine de değil mi?
Sekiz tane gülmeye
Bütün şekerleri Fendi öğretmene sattık. Enayi iyi para verdi onlara.
Ne diyorsun lan? Desene ekran kartı parası çıktı.
Ben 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 ben
Başaramadım oğlum. Affet beni.
Onan beyaz süt mü?
Beyaz süt.
Seni ayağa kaldıramadım. Bir baba olarak senin yanında olamadım.
Beyazın normal rengi. Beyazın normal rengi.
Yarın saat on iki uygun mudur?
Abartma oğlum.
Ne doktor be?
Bakın bu. Falan bunlar gülme sayılmaz be.
Ameliyat için Kamuran Bey,
Çok abartı olur yoksa
Tamam
çocuğunuz yeniden
seksen bin İzleyiciler anlamamıştır belki.
tamam tamam tamam.
Çok sağ olun doktor bey.
Bu arada sana beş tane ceza yazacaklar, bana üç tane mi ne?
Yok, bana teşekkür etmeyin. Hayırsever biri bunu yapmam için parayı ödedi.
Yok biz buluruz bir, birkaç tane birkaç tane yazar.
Boş ver ya, boş ver boş ver.
Ya başlayacağım ama buluruz biz iki üç tane, belki takipçiler iki tane üç tane.
Tamam. Bir tane bulalım. Bir tane de bana yapsınlar.
Ya abartma oğlum.
He.
Bir tane de bana yapsınlar.
Ya gittim böyle zam gelmiş aga. Ben de parayı harcadım işte, boş ver. Ebene altın eldiven aldım aga. Senin gibi ekmek kafalı bebeleri oradan daha rahat çıkarsın diye.
Oh sekiz gülme ne ya?
Kardeş nereye gidiyorsun?
Birader sekiz gülme ne?
O kadar izin.
Ya ben nasıl sekiz kere güldüm?
Güldürme bak, hala devam ediyor, güldürme.
Vay de devam bitti. Yani.
Son video açalım o zaman.
Yok, videoya otuz dakika olsun, hadi yeter. Hatta doğru lan, cezaları yapacağız, bekleyin.
Bu değil.
Evet. Ne yapıyorsun oğlum? Bak sekiz yüz yetmiş dokuz param gidecek ya.
Uy, sekiz yüz seksen altı koymuşum. Of. Bir de bunu kaç kere yapacağız?
Sen.
Aa, bir de para gelmeyecek. Oyundan, oyundan çıkacağız değil mi? Bu arada hızlı yüklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa şeyler gelmez. Of, hepsinden al.
üç yüz para buradan gitti.
üç yüz para gitti.
Şimdi direkt oyundan çıkacağız.
Hatta harcayalım gel.
Bunları aldık be. Harcayak ya.
Bitirir miyiz lan bunlarla?
Nerede bitiririz de bitirmek işte. Oh be. Şöyle biraz ilerleyek mi?
Evet, ilerleyek. Üzüldük ya. Oğlum o kadar uğraşıyoruz yapmak için. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Her şey sizler için, bak değerimizi bilin. Al hepsini. Tamam. Son üç yüz param kaldı lan.
Hiç almak istemiyorum ya normalde.
Of. Baksana son üç yüz param kaldı.
Ben, benim de e, dokuz iki yüz doksan üç. Yapacak bir şey yok ya.
Oğlum bir de daha ne yapacaktık lan ikincisinde? Biz niye hep ikincisini unutuyoruz? He şey, Grow a Garden'daki şeyleri sileceğiz. En değerli eşyaları. Bitti para. on beş param kaldı ya.
Ya yok, hiç kimse yazmıyor ya. Bir kere yaptım, hiç kimse yazmıyor. Gerek yok yani.
Yazdık ki birisi.
O da cevap vermedi zaten. Ne yazsak mı ya? <laughs>
Yok hayır hayır.
O zaman çok bir anlamı kalmaz gibi.
Harbiden lan giriş ekranını düzeltmişler.
Ee, buraya artık oyunu şey yaptım ki meyve silme şeyini bile unuttum.
Şimdi
He, remove et, değil mi? R yazsak çıkar. Yok.
Sugar Apple gitti.
He, Suho vermiş. Suho yazsak çıkar yani. Tamam.
Bir tek Sugar Apple silek zaten.
Yok, ben Amber Lily,
Tamam, Amber Lily'yi de sileyim.
Coco, Beanstalk, Sugar Apple, Kiwi, Kakao.
Gidiyor lan hepsi. Hepsini mi siliyoruz?
Hayır. Şuradan da bir şu.
Nasıl? Hayır, hepsini sileceğiz.
Hayır, hepsini silmek yok ki ya. Öyle bir şey demedik.
Öyle bir şey dedik.
Yok demedik oğlum, abartma.
Ay, Amber Lily'm gitti, Sugar Apple'ım gitti.
E tamam gitti işte, hepsini sileceğiz demedim ki.
Oha! Kocaman bir mango var, bakacağım ona.
Kocaman mango. Sonra e, Pink Lily'yi silelim.
Oynamadığım için zaten içim çok da acımıyor biraz.
Evet ya, zaten oynamıyoruz ya artık, sıkıcı.
Sonra bunu sileyim. Son bir tane mi kakaom kalmış oluyor? Galiba. Kakaoyu da sildik mi tamam. Başka silmeyeceğim ben. Bayağı fazla sildim.
Zaten yapmıyoruz. Şu mangoya bakacağım ben.
Sen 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 neleri sildim? Son olarak şunları bir alayım.
Sugar Apple'ın hepsini sildim. Hmm.
Har oğlum senin bahçen çok boş kaldı. Hatta ben gideceğim. Ben gideceğim şuradan salak saçma bir sürü şey alacağım. Paramı da biraz bitireceğim.
Zaten o meyve değil.
Ne alayım mesela, bu var alayım. Bunu da alayım.
Al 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 al.
Bir sürü bir milyon, iki milyon, beş milyar para gitti.
Gitti la para. Ne event başladı lan? Ha tamam. Bütün stokları temizliyorum ben.
Gel shop'tan da
Sen temizledin mi bütün stokları?
yok.
Temizle.
O kadar da abartı değil. Şeyleri temizledim ama diğerlerini temizlemeyeceğim. Ben ben buradakilerin de hepsini temizliyorum.
Tamam ben temizledim. Temizle, ben de temizleyeceğim. İzlenme, izlenmezse artık kayıp olacak yani.
İzlem yani izliyorsanız bir like atın be. Tamam hadi stok yenilenmeden kaçak da almak zorunda kalmayın. Bir şuraya P T X'e bakalım.
Por, kaç param kaldı?
Common egg'ler var. Başka da bir şey yok.
Kaç para? üç yüz yedi milyon param kaldı.
Senin kaç?
dört yüz yetmiş sekiz.
Ah be abi. Bir Seed'e bakalım.
C'de bakalım neler gelmiş. C'de de temizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
O Seed'i en, en küçük de temizleme gerek yok. Zaten fazla bir şey gelmiş. Bu arada Seed biraz daha büyük olmuş herhalde. Tomato falan var. Onlara da gerek yok yani. O zaman biz kaçar artık.
Bay bay.
Of.
Allah'ım bir de daha uçak.
Ben gideceğim bu koca uçağı mı sileceğim?
Harbiden ya. Çok çok saat sürecek.
İş, bir kere son kere şöyle uçayım. Zaten bu uçağı pek sevmiyorum. Hep çarpıyor. Ama yine de saat gece kaça kadar ben bu uçağı yaptım. Silmesem mi lan ben?
Hayır sileceğiz, öyle bir şey dedik. Sözümüz söz arkadaşlara.
<laughs> Bence bu videoyu iptal edelim. <laughs>
Hayır maalesef. Ben söylerim kanalımda lan. Biz arkadaşlara sözüm söz. Yaparım. S K gibi olacağız. Sözümüz söz.
Tamam ben şu an beş tane elle aynı şeyi siliyorum.
Neyse yeni uçak yaparız, sıkıntı yok.
Zaten benim uçak başka amacı kalmadı ki. Benim uçağın amacı kalmadı artık yani. Çok saçma, sadece yer, bir yerlere vuran bir uçak artık yani.
Evet. Uçaklar için ne mutlu olmuştuk be. Gitti. Olsun be, yenisini yaparız. Bence ikincisi neydi lan? Hepsi bak, ikinciyi unuttum, neydi?
Grow a Garden.
Grow a Garden'a ve Doorsuz'un. Bu, bunun kadar kolay değil yani. İkisi. Hatta
Tamam, bu kadar silsem yeter oğlum. Uçağın artık uçaklığı kalmadı.
maalesef işte sileceğim.
Daha ne, ne kadar yapabilirim oğlum? Bitti uçak.
Ver ben sileyim hızlıca.
Tamam yeter bu kadar.
Hayır hayır.
He, şu kanadı silek.
Zaten bloklardan bir şey olmaz arkadaşlar. Bloklar kalsın.
Tamam. Artık bu uçak değil yani. Bu sürülmez yani artık.
on tane füze mi? He tamam.
Ar- Neyse. Bir bakalım şuraya da. Hiçbir şey yok. O zaman diğer, diğer görevleri de siz belirleyin bu video. Çekmese miydik acaba ya?
Yaptık artık, art, yaptık artık. Bir de bunu video göstermemezlik yaparsak kötü olacak sonu. Boş yapmış olacağız her şeyi. O yüzden göstermemiz gerekiyor.
<laughs> Hadi bay bay. Hadi bay bay o zaman arkadaşlar. İyi görevleri yazın.
Evet, görevleri yazın.
Bay bay.
Bir de izlemezseniz ayıp olur yani. Like da atın.
Harbi oğlum ne kadar uğraştık burada. Bak hatta Doors'taki o şeyleri yapmak çok uzun sürdü. Yani kolay kasılmıyor harbi. Mesela bir on üçüncü odada falan anca on dört para kazanıyor desek. Yani,
Oğlum ben yüzüncü odada yüz yirmi dört kazandım.
yani yüz oda yani. Mesela biz her turda elli oda desek bayağı tur yani.
Çok uzun.
Neyse bay bay. İzlemezsiniz ayıp.